Para piyasaları uzmanı İslam Memiş, kişisel YouTube kanalında altın, dolar, borsa ve gümüş hakkındaki orta vade öngörülerini paylaştı. Söylediklerinin yatırım tavsiyesi olmadığını özellikle vurgulayan Memiş, piyasalardaki güncel durum ve beklentileri değerlendirdi. Borsa İstanbul'un on bin yedi yüz yetmiş dört puan seviyesinde olduğunu belirten Memiş, on bin dokuz yüz puanın üzerinde kalıcı olunamadığını ifade etti. Borsa tarafında düşüş öngörüsünü koruyan uzman, borsaya giriş için dokuz bin dört yüz puan seviyesini beklediğini söyledi. Borsadaki yatırımcıların sabırlı olması gerektiğini vurgulayan Memiş, endeksin yükselmesinin hisse senetlerinin yükselmesi anlamına gelmediğini belirtti. Dolar Türk lirası kuru otuz iki nokta seksen yedi seviyesinde seyrederken, Memiş yıl sonunda kırk kırk beş lira bandını beklediğini ifade etti. otuz altı lira revizesine rağmen öngörüsünde bir değişiklik olmadığını belirten Memiş, dolarla borçlanılmaması gerektiği konusunda uyardı. Dolar endeksinin düşmesi gerektiğine dikkat çeken uzman, mevcut sistemin kontrollü bir şekilde yönetildiğini söyledi. Ons altının iki bin üç yüz seksen dolar seviyesinde olduğunu belirten Memiş, kritik direnç olan iki bin üç yüz altmış dolar seviyesinin kırıldığını ve iki bin üç yüz seksen doların test edildiğini ifade etti. Eğer bu seviyede kapanış gerçekleşirse, iki bin dört yüz altmış dolar seviyesinin hedeflenebileceğini söyledi. Amerika Birleşik Devletleri enflasyon verisinin bu noktada belirleyici olacağını vurgulayan Memiş, enflasyon verisi sonrası ons altının hangi yöne kırılacağına dair elli elli ihtimal olduğunu belirtti. Kısa vadede ise iki bin üç yüz yirmi dolara kadar geri çekilme olabileceğini ifade etti. Gram altının serbest piyasalarda iki bin beş yüz yirmi iki bin beş yüz yirmi sekiz lira aralığında seyrettiğini belirten Memiş, Haziran ayında iki bin dört yüz yirmi lirada olan gram altının bugün iki bin beş yüz otuz yedi liraya kadar yükseldiğini söyledi. Temmuz, Ağustos, Eylül ve Ekim aylarında yeni rekor denemeleri beklediğini ifade eden uzman, her ay yeni bir rekor görüleceğini öngördü. Gümüş onsunun otuz bir dolar seviyesinde olduğunu belirten Memiş, destek ve direnç seviyelerinin yirmi sekiz nokta seksen ve otuz iki nokta seksen dolar aralığında olduğunu ifade etti. Amerika Birleşik Devletleri enflasyon verisi sonrası gümüş fiyatlarının da hangi yöne kırılacağına dair belirsizlik olduğunu belirten uzman, kısa vadede düşüşlerin alım fırsatı olarak değerlendirilebileceğini söyledi. Gram gümüşte de yukarı yönlü hareketlerin devam ettiğini belirten Memiş, otuz bir seksen otuz dört lira aralığının takip edileceğini ifade etti. Memiş, yılın başında on bin lirası olan bir yatırımcının altına yatırım yapması durumunda yüzde yirmi dört virgül gümüşe yatırım yapması durumunda ise yüzde kırk dört gelir elde edeceğini belirtti. Yılın ilk yarısında gümüşün en çok kazandıran emtia olduğunu söyledi. Son zamanlarda dalgalı bir seyir izleyen altın açıklanan Amerika Birleşik Devletleri, enflasyon rakamlarıyla birlikte rekor kırdı. Amerika Birleşik Devletleri enflasyonu sonrası altın tarihi zirveyi görerek iki bin beş yüz kırk T L'ye yükseldi.
Dün Amerika Birleşik Devletleri'nde açıklanan enflasyon rakamlarıyla birlikte Amerika Birleşik Devletleri'nde tüketici fiyat endeksi, Haziran'da aylık bazda yüzde sıfır virgül bir azaldı. Yıllık bazda ise yüzde üç artış gösterdi ve bu, piyasa beklentilerinin altında kaldı. Ekonomistler, Haziran ayında enflasyonun bir önceki aya göre yüzde sıfır virgül bir artmasını ve yıllık enflasyonun yüzde üç virgül bir olmasını öngörüyorlardı. Amerika Birleşik Devletleri enflasyon verilerinin piyasa beklentilerinin altında kalması, altın fiyatları da beklenmedik bir yükselişe neden oldu. Bu durum, yatırımcıların altına olan ilgisini artırarak güvenli liman arayışını destekledi. Açıklanan veriler sonrası ons altın iki bin dört yüz altı dolara kadar yükselirken, gram altın da iki bin beş yüz kırk T L'yi geçerek tarihi zirvesini test etti. Enflasyon verilerinin ardından euro dolar paritesi bir virgül sıfır seksen sekiz seviyesine kadar yükseldi. Ayrıca Bitcoin de günlük artışını yüzde bir virgül dokuz A çıkararak elli dokuz bin dolara tırmandı. Para piyasaları uzmanı İslam Memiş, altın, dolar, borsa ve gümüş ekseninde yakın ve orta vade öngörülerini paylaştı. Kişisel YouTube kanalında konuşan ve söylediklerinin yatırım tavsiyesi olmadığının altını çizen Memiş'in tahminleri şöyle. Borsa İstanbul on bin yedi yüz yetmiş dört puanda. on bin dokuz yüz üzerinde rakamlar kalıcı olamadı. Düşüş öngörümü koruduğum için borsaya girişte dokuz bin dört yüz puanı bekliyorum. Borsa tarafındaki arkadaşların da sıkıldığını gözlemliyoruz. Endeks yükselişi eşittir hisse yükselişi değil. Borsadaki arkadaşlarımız beklemeli. Dolar Türk lirası kuru otuz iki nokta seksen yedi kuruş seviyesinde. Cılız da olsa yukarı yönlü hareketler devam ediyor. Yıl sonunda kırk kırk beş lira bandını bekliyoruz. otuz altı lirayla alakalı bir revize yapıldı yıl sonu için ama benim öngörümde değişiklik yok. Dolarla kesinlikle borçlanılmamalı. Zaman zaman iyimserlikler olacaktır. Ama dolar endeksinin düşmesi lazım ki düşüşlerden bahsedelim. Kontrollü bir sistem var karşımızda. Ons altın iki bin üç yüz seksen dolarda. Ons altın kritik direnç olan iki bin üç yüz altmış doları kırdı. iki bin üç yüz seksen doları test etti. Bugün de bu kapanışı gerçekleştirirse iki bin dört yüz altmış dolar seviyesini telaffuz edebiliriz. Burada kırmızı çizgimiz iki bin üç yüz altmış dolar seviyesi. Bu seviye içinde Amerika Birleşik Devletleri enflasyon verisi bekleniyor. Burada büyük bir kırılma olacak. Enflasyon verisinden sonra hangi yöne kırılacağına dair yüzde elli elli. Başka bir ihtimal yok. Enflasyonda düşüş beklentisi de olsa, kontrol merkez bankalarında olduğu için fiyatlamalar ters kalabilir. İçimdeki hissiyat ise şu. iki bin üç yüz iki bin iki yüz elli foot I telaffuz edem. Bu alanlar ihlal edildi. Buraların dolması gerekiyor ki yükselişler devam etsin. Yukarıda iki bin dört yüz altmış dolar seviyesi var. Kısa vadede aşağıda kıramadığı bir alan var. Bunun kırılması gerektiğini düşünüyorum. Ben de iki bin üç yüz yirmi dolara kadar gerileceğini düşünüyorum. Kısa vade için bu fiyatlama satın alınır mı? Büyük bir risk bence. Gram altın Türk lirası serbest piyasalarda iki bin beş yüz yirmi iki bin beş yüz yirmi sekiz lirada.
Gram altın Türk lirası fiyatı ciddi yükseliş gösterdi. iki bin beş yüz otuz yedi liraya kadar yükseldi. Haziran ayında, bayramdan önce iki bin dört yüz yirmi lirada olan gram altın bugün iki bin beş yüz otuz yedi liraya kadar yükseldi. Haziran'da Temmuz ayı hazırlığını boşuna yapmadım. Haziran ayında buralar güzel fiyatlar, fırsatlar uyarılarım vardı. Temmuz ayındayız, Ağustos'ta yeni bir rekor, Eylül'de yeni bir rekor, Ekim'de yeni bir rekor, her ay yeni bir rekor denemesi göreceğiz. Gümüş onsu otuz bir dolarda. Burada da aşağıda yirmi sekiz nokta seksen, yukarıda otuz iki nokta seksen dolarla alakalı destek ve direnç seviyeleri var. Ne kadar geniş bant aralıkları. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki enflasyon verisinden sonra hangi yöne kırılacaksa bu seviyeler test edilecektir. Benim düşüncem son bir kez aşağı yönlü gelme ihtimalidir. Ama kesin bir şekilde şöyle olur diyemiyorum. Gram gümüşte de yukarı yönlü hareketler devam ediyor. Kısa vadede düşüşler alım fırsatıdır. otuz bir nokta seksen, otuz dört lira bant aralıklarını takip edeceğiz. Sert dalgalanmalar olacağı için hangi yöne kırılırsa, düşüş olursa alım fırsatı, yükseliş olursa da kesinlikle satış fırsatı değildir. Yeni rekorlara hazır olmakta fayda var. bir Ocak'ta elinde on bin lirası olan bir yatırımcı altın alsaydı, yüzde yirmi dört gelir elde etmiş olacaktı, gümüş alsaydı yüzde kırk dört gelir elde etmiş olacaktı. Yılın ilk yarısında gümüş en çok kazandıran emtia oldu. Amerika Birleşik Devletleri enflasyon verileri açıklandı. Ülkede iki bin yirmi yılının Mayıs ayından bu zamana ilk kez negatif aylık enflasyon görüldü. Haziran'da tüketici fiyatlarının Mayıs'a oranla yüzde sıfır virgül bir azaldığı gözlemlendi. Yıllık bazda bakıldığında ise Haziran'da enflasyonun yüzde üçe gerilediği kaydedildi. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş yaptığı açıklamada bugün Amerika Birleşik Devletleri'nde enflasyon verisi açıklandı. Küresel piyasalar için haftanın en önemli verisiydi. Hafta boyu Perşembe günü dananın kuyruğu kopacak diye bir sloganımız vardı. Nihayetinde bugün saat on beş nokta sıfır sıfırda Amerika Birleşik Devletleri'nde enflasyon verisi, TÜFE verisi açıklandı. yüzde üç nokta bir olarak beklenen veri, yüzde üç olarak beklentinin altında açıklandı. Ve dolar karşısındaki bütün varlıklarda da sert düşüşler gördük ifadelerini kullandı. Uzman isim açıklamalarına şöyle devam etti. Şu anda ons altın iki bin dört yüz on yedi dolar seviyesinde. Veri açıklanmadan önce iki bin üç yüz seksen dolar seviyesindeydi. Burada yaklaşık kırk dolarlık bir yükseliş gördük. Artık iki bin dört yüz dolar seviyesinin üzerine yerleşmek isteyen bir ons altın var. Bundan sonraki bant aralığımız iki bin dört yüz iki bin dört yüz elli dolar seviyesi olacak. Ancak yarın da üfe verisi var Amerika Birleşik Devletleri'nde. Dolayısıyla yarın da önemli. Beklentimiz pozitif. Yine iki bin altı yüz dolar devamında üç bin seviyesini beklemeyi sürdürüyoruz. Ancak yarın üfe verisini gördükten sonra daha sağlıklı bir yorum yapabileceğiz. Bugün ve yarınki dalgalanmalara oldukça dikkat etmeniz lazım. Bant aralığımız değişti.